Attığı yedi sayıyla skora katkı sağlayan Nazlıcan Ölçek maçtan sonra maçı izleyen basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Çok istediğimiz bir maçtı. İnanılmaz derecede hırslı başladık bence. Talihsiz sakatlıklarımız oldu. Ee, çok hakemler çok üzerimize oynadı özellikle faullerde. Ama böyle bir şans tanıdığı için çok mutluyum. Takım kazanmak için elimden geleni yaptım. Takım arkadaşlarım da aynı şekilde. Çok istedik bugün maçı ve kazandık. O yüzden çok mutluyum.
İnternette en çok e, yorumlar bu konuda geliyor. Neden basketbolcu oldun? E, neden mankenliği tercih etmedin diye bir soru var hep.
<laughs> Şimdi neden basketbolcu oldum? Küçükken çok yemeği sevdiğim için hatta bana bayağı evrim var yani <laughs> ciddi anlamda. O yüzden zaten bir de on iki yaşında bir seksen bir boyundaydım. Bir de kiloluydum yani sonuç olarak. Ee, basketbola başlayarak kilo verdim. Bu değişim de yani ne bileyim saçlarımı değiştirmeyi seviyorum. Gezmeyi, eğlenmeyi çok seviyorum. Belki ondan kaynaklanmıştır ama basketbolu çok ayrı seviyorum yani. Ben bu işe on iki yaşından beri emek veriyorum. Öyle yani. Başka hiçbir şey olmayı düşünmedim. Sadece basketbolcu olmayı düşündüm.
Peki şunu soracağım. Boyun ne zaman uzadı? Çünkü bir seksen yedisin diye biliyorum ben ama.
bir seksen yedi. Ee, <laughs> boyum ne ara uzadı? İşte on iki yaşında bir seksen birdim.
Yani ne zaman basketbola, e, basketbolu meslek edine, edinebileceğin aklına geldi?
Aslında hiç gelmedi. Başladığımda onun şokunu bir iki sene falan atlatamadım. Sonra milli takıma girdiğimde e, dedim ki tamam dedim, seneye de bakacağım. E, ondan sonraki sene tekrar girdiğimde ya buna bir şeyler kattı tabii ki milli takıma girmek. Daha çok değil mi, özgüven oldu. Daha çok çalışma isteği oldu. Ee, bir de dünyanın farklı şehirlerine gitmek beni daha çok cesaretlendirdi. Ee, Çok yere gittim yani on beş on altı yaşımda çok yere gittim.
Evet.
Ondan sonra dedim ki ben bu işi bırakmayacağım. Kesinlikle devam edeceğim deyip böyle de devam ettim şimdiye kadar.
on sekiz yaşında profesyonel oldun galiba.
Evet.
Öncesinde var mı? İlk BOTAŞ'ta diye biliyorum ben.
Öncesinde iki vardı.
Efendim?
İkincilikte oynuyorduk Antalya Koleji olarak. O zamanlar ikincilik vardı. Yani birincilik, ikincilik diye gidiyordu.
Aha, ya Antalya'da mı doğup büyüdün peki sen? Yani Çorum'da doğdun, Antalya'da mı büyüdün hep?
Oldum. on iki yaşımdan sonra Antalya'daydım.
Aa, süper.
Yani yirmi beş yaşındayım. Sadece yazları eve gelebiliyorum yani. Ailemi o şekilde görüyorum.
Ya bunu soracağım. Kariyerinde karşılaştığın en büyük zorluk neydi şu ana kadar?
Ya bu zamana kadar hiç sakatlanmamıştım ben ya. <laughs> Ama bu sene başına parmağımı kırdım.
Süper.
Yani hiç kırmamıştım yani.
Oo.
Hani hiç doktora bile gitmemiştim yani bu nedenden dolayı. Ya da ne bileyim en fazla bileğimi burktum. O da bir hafta sonra geçmişti. Ee, bu sakatlık beni bayağı çok moralimi bozdu yani. Çünkü sol elimde e, kırıldığını anlayamadım. Sezonun ilk maçıydı. Dört gün sonra doktora gittim. <laughs> Kırıldı falan dedi. Yok dedim abi dalga geçiyorsun herhalde. <laughs> Yok dedi kırılmış dedi. Sonra bir ay sonra alçı çıktı. Ee, bu sefer dediler ki bayağı doktorlara da gösterdi el cerrahlarını falan. Parçalı kırıkmış yine kaynamadı dediler. İki hafta onun için bekledim. Atel taktım. Sonra bandaj falan geri döndüm ama sert pası falan tutamıyordum yani. Hala bandajla oynuyorum bu arada. Hatay'da ikinci olmuştum.
Ha.
Her taraf oynamıştık. Oydu e, unutamadığım senelerden biri. Çünkü çok güzel bir atmosfer vardı. Yani çalıştığım insanlar olsun, e, takım arkadaşlarım olsun. E, o seneyi unutamıyorum. Bir de e, milli takımdaki olimpiyatları unutamıyorum. O da bende çok etki bırakmıştır.
Ee, peki şunu da sorayım o zaman. Yani Hatay'ın içinde bir yer aldın. Ee, az çok tahmin ediyorsundur veya biliyorsundur diye düşünüyorum. Yani Euroleague'de bu kadar Euroleague'de bu kadar başarılı olup Avrupa'da bu kadar başarılı olmaları e, yine yönetimin basketbola verdiği önemden mi kaynaklı yoksa organizasyon olarak e, ve Hatay'ı basketbol şehri git, haline getirmelerinden mi kaynaklı?
Tabii yani her şey bunun içinde olabilir yani. Takımda e, olan uyum, işte yönetimle olan uyum ya da yönetimin buna önem vermesi. E, bence her şey birbiriyle bağlantılı yani. Onu kurdukları için de daha iyi sonuçlar elde ettiler.
Hı hı. Yani standartların çok üstünde bir boya sahipsin. Yani bir seksen yedi çok uzun bir boy yani bir kadın olarak. Ee, peki bunun avantajları ve dezavantajları neler sana göre? Onu da yorumlarsan seviniriz.
Yani, e, hiçbir zaman dezavantaj olarak görmedim ben. Hani e, sonuçta ben benim yani bir seksen yedi boyundayım.
Hı hı.
Hayatım hiçbir yere de zorluk çekmedim yani ayrıca. Hani insanlar çok uzun ama ne yapacağım falan diye düşünüyor olabilir ama ben hiç öyle bir şey çekmedim. Her ortamda bulundum yani istediğim yerde. Ee, diyorum ya gezmeyi zaten çok seven bir insanım. Artık tepkilere de alıştım. Ama benim çok umurumda olmuyor açıkçası. Memnunum.
Avantajı yani hiç avantajı veya dezavantajı yok yani öyle mi?
Benim için yok yani. Diğerleri için olabilir, benim için hiç yok.
Yani Bayraklı çok iyi bir takımdı. Ee, tabii ki de Kastamonu'da fazla idman yapmıyorduk biz yani. Ee, onun da şey vardı.
Hı hı.
Bayraklı'ya gidince tabii kızlar yazın falan çok iyi idman yemişlerdi. Ee, biraz kondisyon açısından çok düşüşlük yaşadım. Sezona yani Bayraklı'ya gittiğimde iyi başladım ama sonu o kadar iyi gelmedi benim için.
Hı hı. Ya Bayraklı'da peki e, nasıl bir takım görüntüsü çizdiniz? Yani ligi kaçıncı bitirdiniz ve orada kimlerle çalıştınız?
Ee, ligi Muhammed abiyle çalıştım. Sonra Ege vardı. Kondisyonerimiz vardı. Arzu ablayla inanılmaz bir ortamdı yani. Arzu ablanın olması zaten yani her takıma çok artı sağlıyor. Çünkü bilen bir insan yani. Kaç senedir bu işten, e, bu işi bilen bir insan.
Hı hı.
Ben
Ee, Tamamdır o zaman. Teşekkür ederim. Ee, şöyle bir şey de diyeyim, ekleyeyim o zaman. Yani Bayraklı'daki sezon çok güzel geçmiş. Oradaki enerji, sinerji muhteşemmiş. İşte e, oradaki ortam da çok beğendiğini söylüyorsun. Yani çok e, severek oynadığını söylüyorsun. Peki Bayraklı'dan neden ayrılmayı tercih ettin? Yani İzmit'e geçtin sonrasında ama Süper Lig gibi olduğu için olabilir mi mesela?
e, yok aslında pek bir e, anlaşmazlık oldu. İzmit'ten teklif geldi. Sonra onu değerlendirdim. İzmir'e, ay, İzmit'e gitmeyi tercih ettim. Böyle bir geçiş oldu yani.
Hı hı.
Öyle bir şey yoktu, bir sorun yoktu.
Ha, Antalya'da, o Antalya'da oynadığınız maçlar hakkında neler söylemek istersin?
Yani Antalya'da şöyle, e, şimdi Yalova'dan sonra yani ne bileyim her oyuncu sonuçta yarıda gittiği bir takıma tam olarak adapte olamaz yani. Sonuçta antrenmanlar açısından e, hiç idman yapmıyorduk biz Yalova'da. Öyle bir gerçek de vardı. E, maçlar açısından sonuçta organizasyon olmayan bir yerden organizasyon olan yere geçiş yapıyorsun yani. O yüzden bu zordu biraz benim için. E, tamam bulamamıştım.
Evet.
E, tabii Güre maçından sonra daha çok daha kendim bulmaya başlamıştım. Ondan sonra sezon ertelendi.
Evet. Yani elinde sihirli bir değnek olsa kariyerinle alakalı geçmişte şunu yapmazdım dediğin bir olay var mı? Yani değiştirmek istediğin bir olay var mı? Kısaca bunu soruyorum.
Değiştirmek istediğim bir olay yani on sekiz yaşımda daha çok profesyonel olmayan bir kulübe gidip oynamayı tercih ederdim. Sadece bunu değiştirdim. Yoksa hiçbir şey değiştirmezdim hayatımda.
Yani BOTAŞ'la alakalı bir karar.
BOTAŞ'la alakalı aynen yani direkt oynadıktan sonra oynamadığım işte direkt genç olarak gitmemem gerekiyordu. Benim için bir hata sayılır sadece bu kadar.
Tek cümleyle Rıza Darendelioğlu. Bu arada Rıza Koç izliyor. Öyle.
<laughs> Ee, kesinlikle hırs diyebilirim Rıza abi. Çok hırslı bir insan bence.
Evet. Evet ya, ben aslında kendisiyle de bu konuyu konuşmuştum programıma geldiği zaman. Ee, hiç güldüğünü ben görmedim ya Rıza Koç'un.
Ben bilmiyorum. Böyle bakıyor
<laughs> Rıza abi gülüyor.
Şeyde, bütün resimler aynı dolapta, onun arkasından falan
Ama çok hırslı yani. Özellikle saha içinde bence.
Evet.
çalıştırman gerekiyor. Ben beni alıyorum.
Evet ya, bir de hakemlere çok itiraz ediyor. Şimdi e, aslına bakarsan tabii ki koç <laughs> kendisi ama yani ben bunları kendisinde ağır bastı ama kesinlikle çok hırslı bir antrenör. Bence de katılıyorum. O zaman devam edelim. Rıza Koç'a da selamlar. Bizi izliyor zaten.
Evet.
Bir cümlede Lauren Goodwin.
Ya çok tatlı ya. İnanılmaz tatlı bir insan. İnanılmaz. Çok tatlı. Tatlı. Hani e, T K B L'de görmediğim bir fiziğe sahip, çok taf. İnanılmaz taf. Taf derim ya. Bir kelimeyle taf yani.
Taf, tamamdır. Ee, son olarak tek cümlede Çağdaş İlgöz diyorum.
<laughs> Adamım. Kesinlikle adamım ya. Hani zaten benim kral dediğimiz için çok seviyorum Çağdaş abiyi.
Adamım.
İnanılmaz seviyorum.
Ee, yeniden dünyaya gelecek olsaydım nokta nokta nokta.
Yine Nazlıcan olarak gelirdim ya. Gelmek isterdim yani.
Bunu bu arada bu, bu zamana kadar katıldığın, katılan her konuk böyle söyledi.
Evet.
Yine kendim olurdum dediler. Yani <laughs> evet evet gerçekten.
Gerçekten unutkanım. Baya baya unutkanım. Saha içi ve dışında en karakteristik özelliği. Saha içi ve dışında en karakteristik. Yani
Unutkan olması.
unutkanım.
Ben teşekkür edeyim. Ee, sonra görüşürüz o zaman.
Tamam. Teşekkür ederim ben de. Beni davet ettiğin için.
Ne demek? Ne demek? Ne demek her zaman.